sekiz ada bir parsel numara taşınmazın güney, güneydoğusunda bulunan mülkiyeti maliye hazinesine ait tescil dışı olarak hazırlanan belirtilen taşınmazın bulunduğu alanda ilave nazır imar planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dokuz.
Kocasinan ilçesi Hasancı Mahallesi on bir bin otuz beş ada beş parsel numara taşınmazın
Şöyle ben sekiz ilgili bir ilave tavsiyede bulunmak istiyorum. Ee, tabii ki burada E, talep edilen resmi kurum alanının inşallah ihtiyacı kadarının değerlendirilmesi şeklinde e, ilgili talep eden kuruma ihtiyacı kadarının verilmesi, daha sonra kalan kısımda diğer kurumlar tarafından eğer e, fazlalık olursa o yönüyle yararlanmasını biz burada tavsiye ederek bu maddenin e, kabulünü ben tekrar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler bu doğrultuda kabul edilmesi diyoruz. Dokuzuncu maddesi.
Kocasinan ilçesi Hasancı Mahallesi on bir bin otuz beş ada beş parsel numaralı taşınmazın bulunduğu alanda Nazım İmar Planı değişikliği yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. on.
Kocasinan Belediye Meclisi'nin dört dokuz iki bin yirmi üç tarih yüz altmış bir sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. on bir.
Sarıoğlan Belediye Meclisi'nin beş dokuz iki bin yirmi üç tarih kırk üç sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet. on birinci maddeyle ilgili görüş belirtmek isteyen komisyon raporu üzerinde olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. on iki.
Sarıoğlan Belediye Meclisi'nin beş dokuz iki bin yirmi üç tarih kırk dört sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. on üç.
Talas ilçesi Harman Mahallesi bin beş yüz bir ada bir parsel numaralı taşınmazın bulunduğu bölgede imar planı değişikliği yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, bu buradaki belediye hizmet alanının daha önce de farklı gerekçelerle farklı imar düzenlenmelerinde e, tabiri caizse yontulduğunu görüyoruz. Yine burada da e, ticaret alanının konuta dönüştürüldüğü aşamada da aynı belediye hizmet alanından yeşil alan çıkarıldığını e, görmekteyiz. O sebeple reddediyoruz.
Peki. Anlaşıldı. Ee, başkanımız bir mahkeme kararını yerine getirmesi yönünde bir planlama e, önerisinde bulunulduğunu ve komisyonumuzun bu doğrultuda kabul ettiğini e, gündeme getirdiğini söylüyor. Bu e, öneri doğrultusunda da açıklama doğrultusunda da kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on dört.
Talas Belediye Meclisi'nin dört dokuz iki bin yirmi üç tarih yüz otuz yedi sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
on beş.
Talas Belediye Meclisi'nin dört dokuz iki bin yirmi üç tarih yüz otuz sekiz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on altı.
Talas Belediye Meclisi'nin dört dokuz iki bin yirmi üç tarih yüz otuz dokuz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet. Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on yedi.
Bünyan ilçesi Gergeme Mahallesi yüz kırk beş ada doksan üç numaralı parselin bulunduğu alanda bir bölü yirmi beş bin ve bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Bünyan Belediyesi diyor ki cam terasımızı gördünüz mü diyor. Evet. Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyeni oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir şey mi diyeceğim başkanım?
Buyursunlar başkanım yani e, hava soğumadan buyurun gelin, davet edelim.
Peki.
Tamam.
on sekiz.
Pınarbaşı Belediye Meclisi'nin beş dokuz iki bin yirmi üç tarih otuz dokuz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oyla kabul edilmiştir. on dokuz.
Pınarbaşı Belediye Meclisi'nin beş dokuz iki bin yirmi üç tarih otuz sekiz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, Pınarbaşı Belediye'mizin bu komisyon raporuyla ilgili görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Erhan öyle mi anladın? İyi, doğru anlamışım ama keşke olmasaydı. Peki, yirmi.
Yahyalı ilçesi Deli Ali Uşağı Mahallesi ve Avla Mahallesi sınırları dahilinde yapılması planlanan üç adet türbün ve ulaşım yolları için bir bölü beş bin ölçekli ilave nazım imar planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Esat Başkan nerede? Nereye saklandın? Yani korkma, elma falan istemezler ya. Niye oraya? Peki. Kapuzbaşı Şelale'nin yolları bitti mi?
Başkanım, yürekten teşekkürümüz var. İlçemiz adına e, bitti, hatta e, ilavesi oldu. Yeşilköy şelalemizi de bugün geçiyorlar. İlçemiz adına gönülden teşekkür ederim.
Evet, otoban gibi yol yapılmış arkadaşlar. Çizgisi de çizildi mi?
E, hemen size yapıyor başkanım. İnşallah Yeşil, Yeşilköy şelalemizde
Çizilmedi mi? Çizgi <laughs> çizilince bir açılış yapalım orada ya.
İnşallah iki işlem olmasın diyoruz.
Peki. Ali Bey ellerine sağlık.
Sağ başkanım.
Nurettin mi yaptı? E, sıcak asfalt benim işim diyordum. Anlaşılan paslaşıyor mu diyorsun? Evet. Evet. E, yirmi bir.
Kayseri ili Develi ilçesi Zile Mahallesi'nde otuz sıfır bir iki bin dokuz tarih bin iki yüz seksen sekiz sayılı kurul kararıyla yerleşim adı altında tescil olan sit alanı yerinin yanlış işaretlenmiş olması nedeniyle güncellenmesine yönelik bir bölü elli bin ölçekli çevre düzeni planı ve bir bölü yirmi beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi iki.
Develi ilçesi Reşadiye Mahallesi beş yüz dört ada üç parsel numaralı taşınmazın bulunduğu alanda Nazım İmar Planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi üç.
Develi ilçesi Çayırözü Mahallesi yüz on beş ada bir parsel numaralı taşınmazın bulunduğu alanda Nazım İmar Planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dört.
Yahyalı ilçesi kent merkezini kapsayan bir bölü bin ölçekli Yahyalı Uygulama İmar Planı'nda iki bin yirmi iki yılı içerisinde revizyon ve ilave uygulama imar planına askı süresi içerisinde vatandaş tarafından yapılan itiraz hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde buyur.
Sayın Başkanım, buradaki değişiklik teknik ve sosyal altyapı alanlarını azaltıcı nitelikte olduğu için e, komisyondan gelen raporu reddediyoruz Sayın Başkanım.
Evet, bu açıklama doğrultusunda komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. yirmi beş.
Yahyalı ilçesi kent merkezini kapsayan bir bölü bin ölçekli Yahyalı Uygulama İmar Planı'nda iki bin yirmi iki yılı içerisinde revizyon ve ilave uygulama imar planına askı süresi içerisinde Yahyalı Belediyesi tarafından yapılan itiraz hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen, evet, olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. yirmi altı.
İncesu ilçesi Karakoyunlu Mahallesi iki bin sekiz yüz beş ada otuz dokuz, kırk, kırk bir ve kırk iki parsel numaralı taşınmazların bulunduğu alanda imar planı yapılması talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi yedi.
Yeşilhisar Belediye Meclisi'nin beş yedi iki bin yirmi üç tarih yirmi sekiz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet. Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi sekiz.
Yeşilhisar Belediye Meclisi'nin beş yedi iki bin yirmi üç tarih yirmi dokuz sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dokuz.
Yeşilhisar Belediye Meclisi'nin altı dokuz iki bin yirmi üç tarih otuz altı sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz.
Yeşilhisar Belediye Meclisi'nin altı dokuz iki bin yirmi üç tarih otuz yedi sayılı kararının incelenmesi talebi hususunda komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeşilhisar neyi meşhur Halit Başkan? Mevsimi geçti değil mi? Bir de güneşi mi? Peki. Efendim çaktırmadan ilçelerimizin reklamını yapıyoruz ama. Peki. Evet, siz tartışmaya siz devam edin. Biz oylamaya devam edelim. Evet. Ee, otuz birinci madde.
Çalışmaları devam eden gündem maddeleri hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, otuz iki.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde uygun görülecek bir caddeye Mustafa Kızıklı isminin verilmesi talebi hususunda hazırlanan komisyon raporunun görüşülmesi.
Arkadaşlar otuz iki, otuz üç, otuz dört komisyon raporunun her birinin ayrı ayrı görüşülmüş ve kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Sayın Başkanım, sadece biz otuz dörtte reddin reddi şeklinde uygulanıyoruz.
Peki, bu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, otuz dört hariç ikisi oy birliğiyle, diğeri de oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet. otuz beş
Melikgazi ilçesinde bulunan Kartal Bulvarı isminin Şehit Tarık Koçoğlu Bulvarı olarak değiştirilmesi talebinin görüşülmesi.
komisyona gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Sayın Başkanım, bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
İlave. Ruhu şad olsun Şehit Tarık Koçoğlu.
Amin.
Güzel bir teklif başkanım. Teşekkür ediyoruz öncelikle.
Sağ olasın.
Ee, şöyle bir şey de aklımıza geldi açıkçası bu teklifi okuyunca. Kartal Bulvarı malum şehitliğimizin de bulunduğu bir bulvar. Ee, acaba Tarık Koçoğlu'nun ismini bu bulvara çıkan bir caddeye verip burayı bir şehitlik bulvarı ismiyle genel bir ifade, yani şehitliğe çıkan bulvarı Şehitlik Bulvarı ismiyle anabilir miyiz? Veya Tarık Koçoğlu Şehitlik Bulvarı şeklinde bir ifade, en azından bölgedeki bir lokasyonu belli eden bir ifade. Malum kadim bir bulvar, Kartal Bulvarı, kadim bir ismi var.
E, bizimkisi sadece bir öneri. Tabii şehidimizin ismi üstünde bir şeyimiz olmaz, tartışmamız olmaz.
Sağ olasın.
Memnuniyet duyarız Sayın Başkanım.
Yok yok, sağ olasın. Aileyle de görüşülerek yapılan bir çalışma.
Evet.
İsterseniz bunu e, sağ olasın.
Hiç sakıncası yok Sayın Başkanım. Hiç sakıncası yok.
Zaten komisyona e, gidiyor. Bu şekliyle komisyona gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. otuz altı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde mekansal adres kayıt sistemi proje kapsamında Pınarbaşı ilçesinde mükerrer bulvar, cadde ve sokak isimlerinin değiştirilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, bu talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz yedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne iki buçuk milyar T L ek bütçe verilmesi talebinin görüşülmesi.
Komisyona gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz sekiz.
R H G Enerji, Enertürk Enerji Stadyumu misafir takım tribününde güvenlik tedbirlerinin alınması için ödenek aktarılması amacıyla Kayseri Valiliği ile Kayseri Büyükşehir Belediyesi arasında protokol imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya Genel Sekreter Avukat Hüseyin Beyhan'a yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dokuz.
Mülkiyeti Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait Erciyes Mahallesi on bin yedi yüz otuz yedi ada yirmi iki, otuz bir ve otuz üç parselde bulunan Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nin Kayseri Spor Etkinlikleri, Turizm, İnşaat, Sanayi ve Ticaret A Ş'ye tahsis edilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, arkadaşlar bu Yüksek İrtifa Merkezi'nde bir e, olimpik yüzme havuzu, e, çok amaçlı bir spor salonu, altı tane de e, standartlara uygun olimpik e, yani UEFA standartlarına uygun saha yapılmış durumda. İnşallah Spor A Ş marifetiyle de e, şehrimize gelecek yurt içinden yurt dışından misafir takımlara hizmet sunmak amacıyla böyle bir çalışma yapıyoruz. E, bu önerinin veya bu önerge, önerge var, buyurun.
Mülkiyeti Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait Erciyes Mahallesi on bin yedi yüz otuz yedi ada yirmi iki, otuz bir ve otuz üç parselde bulunan Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nin Spor A Ş'ye beş yıllığına yıllık bin T L bedelle tahsis edilmesini öneriyoruz. Menderes Açıkgöz, Fatih Tansu.
Evet, bu önerge doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. O kırk.
Mülkiyeti Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait Melikgazi ilçesi Yeşilyurt Mahallesi on altı bin yedi yüz kırk ada bir parsel, on altı bin yedi yüz kırk bir ada bir parsel, on altı bin yedi yüz kırk iki ada bir ve iki parsel numaralı taşınmazların satışının yapılması ve satış işlemlerinin yürütülmesi için Kayseri, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Encümeni'ne yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler on çokluğu kabul edilmiştir. kırk bir.
otuz bir, şey otuz sekiz J F sıfır yetmiş üç ve otuz sekiz J F sıfır yetmiş yedi plakalı semi-trailerin İncesu Belediyesi'ne bedelsiz olarak devrinin yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet, İncesu Belediye'mize e, bu iki tane semitreyleri bedelsiz olarak devrediyoruz. İnşallah çöp transferine bol çöp getirmesini de buradan tavsiye ediyoruz. Ee, İncesu Belediye Başkanımızdan bir isteğiniz var mı arkadaşlar? Biz adamı görürüz, orada bırakırız. Ne? Pekmezi mi meşhur oranın? <laughs> Üzüm mevsimi geçmedi mi? Evet. Ben bu
Üzüm, üzüm sona erdi de pekmez inşallah.
<laughs> Peki. Ee, üzümü pekmez yapmak üzere topladık diyor. Ben öyle anladım. Bu şekliyle talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Arkadaşlar reklamımızı yapıyoruz. Getirirsin getirmezsin. Kimse sizden zorla pekmez üzüm istemiyor ya. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı dahil İmar Komisyonu'na e, her bir maddenin okutulmuş olmasını ve komisyona havalesini, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyen oy kabul edilmiştir. seksen yedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde yer alan muhtelif cadde ve sokaklara isim verilmesi taleplerinin görüşülmesi.
Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen sekiz.
Felahiye Belediyesi'ne on iki milyon T L ek bütçe verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'na seksen sekizin, seksen dokuzun, doksanın ayrı ayrı görüşülmüş ve e, komisyona havalesini kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. doksan bir.
Adıyaman şehrimizdeki depremzedelerin barınma ihtiyacının karşılanması için konut yaptırılması, bu amaçla şartlı bağışların kabul edilmesi ve ilgili işlemleri yürütmek amacıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi arasında protokol imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya görevlendireceği kişiye imza yetkisi verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, bu talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. doksan iki.
Yatırım devam eden işlerin finansmanında kullanılmak üzere kamu bankalarından finansman sağlanabilmesi için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya görevlendireceği kişiye yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler Oy çokluğu kabul edilmiştir. doksan üç.
Kayseri ili İncesu ilçesi Furunönü mevki iki bin sekiz yüz dört ada iki yüz yirmi sekiz parselde şehrimizin toplu ulaşım elektrik enerjisi ihtiyacını karşılamak üzere kurulacak rüzgar enerji santrali için kredi alınması ile ilgili alt kredi anlaşması ve ekleriyle diğer gerekli belgeleri imzalamaya ve kredi için her türlü iş ve işlemleri yapmaya Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya Genel Sekreter Hüseyin Beyhan'a yetki vermesi taleplerinin görüşülmesi.
Evet, bu rüzgar enerjisi projesiyle ilgili çalışmalar yapmak üzere yetki istiyoruz. Talebin kabulü oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler etmeyen oy bile kabul edilmiştir. doksan dört.
Bünyan ilçesi Kahveci Mahallesi'nde yaşanan sel ve su baskınları nedeniyle ev ve aracı zarar gören Turan Kılıçer'e nakdi yardım yapılması talebinin görüşülmesi. Başkanım bir teklif var ama bununla ilgili.
Efendim, bu konuyla ilgili bir önerge var. Öncelikle Kahveci mahallemiz dahil o bölgede olan sel felaketi nedeniyle zarar gören kardeşlerimize bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Bu arada Kırsal Daire Başkanlığımızı ve Fen İşlerimizi ve Bünyan Belediye'mizi hızlı bir şekilde orayı normalleştirme sürecine verdiği anlamlı çalışmalardan dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz.
Ben de size ayrıca teşekkür ediyorum, bütün meclise de. O e, televizyonda e, o kamyonetin sel felaketiyle birlikte bütün Türkiye'ye mal olmuş o görüntülerinden sonra bu da çok anlamlı oldu. O arkadaşa yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Yani ona da bir miktar destek oldu.
Bütün meclise çok teşekkür ediyorum.
Çok şükür pırıl pırıl oldu mahallemiz ve normalleşti. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Önergeyi okutuyoruz.
Bünyan ilçesi Kahveci Mahallesi'nde yaşanan sel ve su baskınları nedeniyle ev ve aracı zarar gören Turan Kılıçer'e yüz bin T L hibe edilmesini öneriyoruz. Aytekin Özçelik, Ahmet Biber.
Evet, bu önerinin doğrusunda talebin kabulünü oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Alınan kararlar hayırlı olsun diyoruz. on iki Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günü e, gündem maddelerini görüşmek üzere toplanacağız. E, İnşallah saat on beşte orada paylaşacağım.
Başkanım ben bir teşekkür etsem.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ya. Ya daha sigara molası vermedik yani. Buyurun.
Efendim benim iki teşekkürüm var müsaade ederseniz. Tarihi Kentler Birliği Tarihi ve Kültürel Mirası Koruma Proje ve Uygulamalarını Özendirme Yarışması'nda Kayseri Büyükşehir Belediye'miz iki proje ve sekiz restorasyon uygulamasıyla Metin Sözen Koruma Büyük Ödülüne layık görüldü. Yarışmaya yirmi altı proje katılmıştı. Son, son üç yıldır jüri özel ödül alan belediyemiz bu yıl büyük ödül almış oldu. Sayın Başkanım, şahsınızda emeği geçen bütün arkadaşlarımızı kutluyorum, teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bir de benim de baştan beri çok emeğim geçen Kayseri Ansiklopedisi'nin altıncı cilti ve son cilti bize sunuldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kayseri ilelebet bir eser kazanmış oldu, bir eser daha kazanmış oldu. Sağ olsunlar, elinize sağlık.
Başkanım,
Sayın Başkanım, müsaade ederseniz buradayım efendim. Esat Öztürk.
Esat Bey, seni dinliyoruz.
Buradayım. Başkanım, yüksek irtifa kampı ile ilgili gerçekten bir teşekkür de ben Mustafa Başkanımıza ilaveten.
Evet.
Sesim, sesim geliyor mu başkanım?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Ben tabii yüksek irtifa kampı ile ilgili develi meclis üyelerimiz göremiyor, belediye başkanımız görüyor. Tomarzan'ı görme şansı yok. Yol birazcık ters. Ama şunu arz edeceğim, eğer arzu ederseniz Perşembe günkü yapacağımız meclisi biraz hemen öğleden sonraya almış olsak da hem de orada bir araya gelmiş olsak yüksek irtifa kampını zannederim ki e, dörtte üçü meclis üyelerimizin görmemiştir. Gerçekten çok da güzel bir oldu. Ben yemekten sonra veya yapılacak bir ikramdan sonra elma benden, elma suyu benden, eğer biraz öne alırsak, e, yani saat bir buçuk gibi veya iki gibi, ondan sonra buraya gelmiş olsak böyle bir önerim var, böyle bir teklifim var. Yani yüksek irtifa kampına görmeyen meclis üyelerimiz var. Bak, bir sonraki meclis olabilir.
Öbür toplantı. İyi. Spor A Ş tam hazırlıklarını da bitirmiş olur başkanım.
Suyumuz da çıktı. Bunu da böylece sizlere
Evet, rapor.
ediyoruz. Efendim, alınan kararlar tekrar e, hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.